Herkese selamlar. Bu video ilk videom psoriazis yani sedef hastalığı üzerine bir giriş dersi olacak. Psoriazis'e dair genel bilgiler ve alt tiplerine genel bakış atacağız. Sedef hastalığı, belirtileri ve tedavisi üzerine görsellerle birlikte konuşacağız. Psoriazis Batı ülkelerinde toplumun yüzde bir buçuk ila ikisini etkiler ancak tüm dünyada görülmektedir. Poligenik yatkınlık, bakteriyel enfeksiyon, travma ve ilaçlar gibi tetikleyici çevresel faktörler ile kronik bir hastalıktır. Çok sayıda klinik bulgu mevcuttur. Tipik lezyonlar kronik, tekrarlayıcı, skuamlı papül ve plaklardır. Püstüler döküntüler ve eritroderma meydana gelebilir. Klinik belirtiler kişiler arasında yalnızca birkaç lokalize papülden yaygın deri tutulumuna kadar değişkenlik gösterir. Burada bir adet psoriazis plağı görüyoruz. Görüyorsunuz gümüşü pullu, e, sınırları keskin ve eritemli bir plak görüyoruz. Psoriazis non-enfeksiyöz, otoinflamatuar, hiperproliferatif bir deri hastalığıdır. Buradaki en önemli e, durum epidermal turnover süresinin yirmi sekiz günden beş altı günlere kadar düşmesidir. E, diz, dirsek, saçlı deri en sık tutulan bölgelerdir. Genellikle ekstansör yüzleri tutar. Başlangıç yaşı aslında tüm yaşlar. E, zirve sıklık yirmi iki yaşta görülür. Çocuklarda ortalama başlangıç yaşı sekizdir. E, geç olarak da elli beş yaş civarında ortaya çıkabilir. E, erken başlangıç daha şiddetli ve daha uzun süren hastalığı gösterir ve sıklıkla ailede psoriazis öyküsü vardır. Erkek ve kadınlarda eşit sıklıkta görülür. E, risk faktörlerine gelecek olursak genetik yatkınlıkta özellikle H L A C W altı erken başlangıçla ilgilidir. E, diğer H L A'lar H L A B on üç, otuz yedi, elli yedi e, ile ilişkilidir. E, diğer risk faktörleri sigara, alkol, obezite, ilaçlardan özellikle beta blokörler, e, lityum, klorokin, e, enfeksiyonlarda ise poststreptokoklar, H I V örnek verilebilir. Etiyolojik faktörlerden en belirgin olanı ise e, travmadır. E, travma alanlarında yeni lezyonların ortaya çıkması Koebner fenomeni, e, izomorfik cevap da denir buna. E, bu psoriazis için patognomik değil, tipik bulgudur. E, bu slaytta psoriazis'in patolojik ve klinik bulgulardan bahsedelim. E, patogenezde psoriazis'te en belirgin anomalilerden e, birincisi e, hücre siklusunun kısalması ve epidermal hücrelerin normal üretiminin yirmi sekiz kata kadar çıkmasıyla sonuçlanan keratinositlerin hücre kinetiğindeki bir bozulmadır. E, ikincisi ise lezyonlardaki baskın T hücre popülasyonu olan C D sekiz T hücreleridir. E, psoriazis de T hücre aracılı bir hastalıktır. E, ve sitokin spektrumu T helper bir yanıtıdır. E, psoriatik lezyonların idamesi e, T N F alfa, interleukin on yedi ve interleukin yirmi üç e, ile sürdürülen devamlı bir otoreaktif immün yanıt olarak kabul edilmektedir. E, Munro mikroapseleri, e, bunlar e, epidermiste lenfositler ve polimorfonükleer hücreler e, stratum corneum'da e, birleşerek Munro mikroapselerini oluştururlar. E, Auspitz bulgusu e, uzamış dermal papillalar üzerindeki epidermiste incelme oluşur. Bu incelme sonucu e, kan damarları yüzeye daha da yakınlaşıyor. E, bunun sonucunda e, sukamı kaldırmayla e, noktasal kanamalar görülmesi Auspitz bulgusudur. Akantozis e, epidermisinin bütününde belirgin kalınlaşma olması. E, parakeratoz ise e, keratinositler, e, <clears throat> fibroblastlar ve endotelyal hücrelerde artmış mitoz sonucu stratum corneum'da çekirdekli hücrelerin görülmesi. Mum lekesi belirtisi ise e, kronik lezyonlarda skuamlar kalınlaşarak alttaki plağa daha sıkı yapışır. Skuamlar kazındığında tabaka tabaka kalkarak toz gibi beyazlaşma olur. Buna mum lekesi belirtisi denir. Psoriazis'te stratum granulosum az veya yoktur. Şimdi psoriazis tiplerine bir göz atalım. E, psoriasis vulgaris e, bildiğiniz üzere en sık görülen tiptir. E, diz, dirsek başta olmak üzere ekstremite, ekstansör yüzlerinde, saçlı deride, sırtta ve lumbosakral bölgede simetrik, eritemli, sınırları düzgün, e, pullu plaklar görülür. Skuamın kaldırılmasıyla çok az miktarda kan damlacıklarının ortaya çıkışına neden olur. Yani Auspitz bilgisi görülür. E, Guttat psoriazis e, sıklıkla yedi on dört yaş aralığındaki çocuklarda görülür. E, sıklıkla beta hemolitik streptokoklara bağlı bir farenjit veya tonsillitten iki dört hafta sonra gelişir. Karakteristik olarak burada fotoğrafta da görüldüğü gibi daha çok e, gövdenin e, ve ekstremitelerin proksimallerinde bir santimden küçük e, damla şeklinde e, eritemli skuamlı papüller vardır. E, Bu guttat psoriazis H L A C W altı ile ilişkisi en yüksek olan psoriazis tipidir. E, spontan olarak geriyebilir veya tekrarlayıcı, kronik, e, stabil psoriazise de dönüşebilir. Püstüler psoriazis e, genellikle önceden bulunan bir psoriazis tipi üzerine eklenir. E, burada fotoğrafta görüldüğü üzere e, gövde, avuç içi, ayak tabanı dahil Ekstremitelerde yaygın, ani gelişen iki üç milimetre çapında yaygın steril püstüllerle seyreder. Deri bulgularına ek olarak sıvı elektrolit kaybı, ısı kaybı gelişebilir. Ağır sistemik bulgularla seyreder. Patogenezi tam olarak bilinmiyor. E, ateş ve lökositoz dönüm, dön, dolaşıma salınan sitokin ve kemokinlerin sonucunda oluşur. Gebelerde görülen e, hipokalsemi ile gel, giden generalize püstüler psoriazise impetigo herpetiformis denir. E, impetigo herpetiformis mukozaları tutabilir. Sıvı elektrolit kaybı ve progresif seyri nedeniyle maternal ve fetal yaşamı tehdit eder. Tedavisinde sistemik steroidler ve siklosporin kullanılabilir. Impetigo herpetiformis doğumdan sonra tipik olarak geriler. Eritrodermik psoriazis tüm vücut derisini etkiler. Eritemli plaklar vücudun yüzde seksenden fazlasını sarar. Sıvı elektrolit kaybı gelişebilir. Hipotermi, yüksek debili kalp yetmezliği, karaciğer ve böbrek yetmezliği gelişebilir. E, mortalitesi yüksektir. İnvers psoriaziste e, tutulan perianal, genital bölgeleri ve vücut kıvrımlarında sıcak ve nemli çevre nedeniyle plaklar genellikle skuamlı değil e, ama maseredir. Sıklıkla parlak kırmızı ve füssüredir. Tırnak psoriazisine gelecek olursak, tırnak plağının tırnak yatağından ayrılmasına onikolizis, noktasal çukurcuklar oluşmasına ise pitting e, ile karakterizedir. Burada da pitting'i görüyoruz şu bölgede. Subungal hiperkeratoz görülür. Tırnak plağı altındaki sarımsı kahverengi noktalar yağ damlası bulgusu patognomiktir. Psoriatik artritte hastalarda sık olarak tırnak psoriazisini görürüz. E, psoriazlı hastaların yüzde on ila yirmi beşinde e, eklem tutulumu görülür. Özellikle distal interfalangeal eklemler tutulur. E, burada fotoğraflarda görüldüğü gibi e, özellikle şu saçlı deride e, plaklar keskin sınırlı, e, kalın, yapışık skuamlı, sıklıkla çok kaşıntılıdır. Saçlı deri psoriazisi saç kaybına yol açmaz. E, burada alın bölgesinde gördüğümüz gibi e, yüz nadir ancak tutulduğunda genelde dirençli bir psoriazis söz konusudur. Avuç içi e, ve ayak tabanları ise e, tutulan tek alanlar olabilir. Yoğun biçimde e, kolay kaldırılamayan gümüş beyaz e, ya da sarımsı hiperkeratoz vardır bu bölgede görüldüğü gibi. Zemindeki enflamatuar plak her zaman keskin sınırlıdır. Çatlama, e, ağrılı fissürler ve kanama görülebilir.
Psoriazisin tedavisine gelir, gelecek olursak, e, tedavide hafif ve orta şiddetli psoriaziste ilk tercih ilaçlar topikal steroidlerdir. E, yüksek relaps olası, oranı nedeniyle psoriazis tedavisinde sistemik steroidleri kullanmıyoruz. E, nemlendiriciler e, ve keratotikler kullanılabilir. E, kalsitriol yani kalsipotriol e, epidermal proliferasyon ve diferansiyasyonu düzenliyor. E, şiddetli hastalıkta e, sistemik tedavide fototerapi, antijen sunan Langerhans hücreleri ve doğal katil hücreleri üzerinden immünsüpresif etki gösterir. E, fototerapi gebe, emziren kadınlara, fotosensitif kişilere, sistemik lupuslu ve porfirlerde uygulanmaz. E, yan etkileri olarak fototerapinin katarak, e, deri kanserleri, fotoyaşlanma, bulantı ve kusma başlıca yan etkileridir. E, sistemik tedavilerden e, metotreksat antimitotik etkilidir. Kemik iliği ve karaciğere toksiktir. Sentetik retinoidler, vitamin A deriveleri epitelyal proliferasyonu ve diferansiyasyonu düzenlerler. E, siklosporinin bilinen nefrotoksisite e, etkisi nedeniyle kan basıncı ve serum kreatinin takibi zorunludur. E, monoklonal antikorlar ve füzyon proteinleri, e, yani e, biyolojik ajanlar T N F alfa antagonistleri, interleukin on yedi, interleukin yirmi üç antagonistleridir. E, ben bu biyolojik ajanlardan, psoriasiste kullanılanlardan bazı örnek vermek, bazı örneklerden bahsetmek istedim. E, tümör nekroz faktör alfa antagonistlerinden psoriasiste etkili olanlar infliximab, adalimumab, etanercept'tir. E, secukinumab proinflamatuar sitokin interleukin on yedi A'yı nötralize eden bir anti-interleukin on yedi rekombinant insan monoklonal antikorudur. E, ustekinumab'a gelecek olursak insan interleukin on iki ve interleukin yirmi üçünün orta P kırk ünitesine bağlanarak reseptörüyle etkileşimi engelleyen bir insan immunoglobulin G monoklonal antikorudur. E, Guselkumab ve risankizumab ise proinflamatuar sitokin interleukin yirmi üçü nötralize eden bir anti-interleukin yirmi üç rekombinant insan monoklonal antikorudur. E, son olarak e, psoriasis'e genel bir bakış attığımız bir sunum oldu bu sunum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.